Başlık bana değil, bir Avrupalı bir diplomata ait. Belki de ABD ile Avrupa arasındaki savaş ilanı anlamına gelecek konuşma, geçtiğimiz ay 14 Şubat'ta Münih'te yapılan güvenlik zirvesinde oldu. O gün Avrupa, Sevgililer Günü'nü kutlamak ile meşguldü ama uzatmalı sevgilisi ABD'nin yeni başkan yardımcısı J.D. Vance öylesine sert ve agresif bir konuşma yaptı ki Sevgililer Günü romantizmi mahvoldu. Konuşmayı dinleyenler arasında bulunan diplomatlar ve siyasiler, ABD'nin artık Avrupa'nın dostu değil, hatta düşmanı bile olabileceğini düşünmeye başladılar. Durum o kadar kötüydü. Financial Times gazetesi dış politika başyazarı Gideon Rachman o toplantıyı izleyenler arasında bulunan diplomat ve siyasilerle konuştu ve bunları köşesine taşıdı. Başlık bu yazarın yazısından alındı. Sadece Financial Times değil, The Economist, The Guardian dahil Avrupa'nın en önemli gazeteleri, televizyonları ABD'ye karşı adeta savaş açmış durumdalar. BBC ABD olmadan Avrupa kendisini nasıl korur, onun araştırmasını bile yapmış. Anlayacağınız Trump, Vance ve Elon Musk'ın biraz da Avrupa'yı aşağılayıcı konuşmaları Avrupalı siyasileri, diplomatları ve entelektüelleri çileden çıkarmış durumda. ABD olmadan Avrupa savunmasız uzun süredir rehavet içindeydi Avrupa. Eşcinsel evliliğin faziletleri, Kuzey Avrupa denizlerindeki somon balıklarının durumu, vegan beslenme ve Milano Moda Haftası üzerine günlerce tartışma yapan Avrupalı gazeteciler, yazarlar ve uzmanlar şimdi 80 yıllık müttefikleri ABD'nin Münih'te kendilerini tokatlamasıyla uyanmış gözüküyorlar. Avrupalı siyasiler de göçmenleri nasıl Avrupa'dan kovacakları, Kur'an-ı Kerim yakmanın fikir özgürlüğü olduğu ve başka ülkelerdeki azınlık hakları üzerine nutuk atmaktan vazgeçip ABD olmadan ne yaparız diye sormaya başladılar. Bu sorunun cevabını da Münih'teki toplantıya katılan ve ismini vermeyen bir Dışişleri Bakanı Financial Times'a açıklamış. ABD olmadan en basit güvenlik işlerini dahi yapamıyoruz. Yan gelip yattıkları yıllar boyunca ülkelerini korumak için ABD'ye her şeylerini teslim ettiklerinden, şimdi trafik polisinden başka ülke güvenliğini sağlayacak askeri güçlerinin olmadığını fark ettiler galiba. ABD Başkanı tüccar olarak duruma itiraz etti. Biz sizi korumak için NATO'da ve Avrupa'daki ABD üslerinde milyarlarca dolar harcıyoruz. Artık bu keyifli durum bitti beyler diyor. ABD Savunma Bakanı ise Polonya'ya gelerek Avrupa'ya acı gerçeği söyledi. Sonsuza kadar sizi koruyamayız. Artık savunma alanına yatırım yapın.
Paralar savunma sanayine artık 27 Avrupa Birliği ülkesi ABD uçakları, füzeleri, hava savunma sistemleri, nükleer silahları olmadan ormanda çıplak kalmış gibi paniklediler. Çünkü İngiltere ve Fransa hariç Avrupa'da Rus istilasına karşı savaşacak ordu kalmadığını uzun zamandır biliyorlardı ama umursamıyorlardı. Ukrayna savaşı zaten uykularını kaçırmıştı. Ancak biz para verelim, savaşta siz ölün diye Ukraynalıları bugüne kadar ikna ettiler ve Rusya'yı sınırlarından uzak tuttular. Avrupa'nın en güçlü ekonomisi Almanya, Ukrayna'daki askerlerin maaşlarını ödemekten dolayı geçen yıl küçüldü. Almanya para veremiyorsa siz diğer ülkelerin halini düşünün. Fakat para vermeleri artık yetmiyor çünkü ABD silahları olmadan Ukrayna'da bir şey yapılamayacağını biliyorlar. Siz bakmayın İngiltere'nin Ukrayna'ya asker gönderme fiyakasına falan. İngiltere'de, Fransa'da her sabah kruvasanla cappuccino içen Avrupalılar bu keyfi bırakıp Ukrayna için ölmeye asla gitmezler. Bu nedenle Ukrayna'ya veda etmeye hazırlanmalılar. Lidersiz ve etkisiz Avrupa. Orta Doğu yanarken ölen insanları değil, oradan gelecek göçmenleri durdurmanın yollarını arıyordu Avrupa. Buldukları yöntem de İtalya'nın, Yunanistan'ın, Malta'nın göçmen botlarını Akdeniz sularında batırması. Binlerce insanın ölümüne neden oldu bu ahlaksız yöntem ama kimse sesini çıkarmadı. Aşırı sağın yükselmesini önlemek yerine onlar da göçmen karşıtlığı politikalar üreterek iktidarda rahat edeceklerini sandılar. Parçalanmak üzere olan Avrupa Birliği'ni korumayı beceremediler. Askeri ya da ekonomik güç olarak dünyada bir denge olma özelliğini çoktan kaybettiler. Savaş olsun, sonra ABD, Çin, Rusya buna müdahale etsin. Ardından harap olmuş ülkelerin yeniden imarında biz de söz sahibi olalım gibi fantastik fikirlere sahipler. En son Almanya Başbakanı Merkel'in liderliği haricinde yeni bir siyasi lider çıkaramadılar. Etkisiz ve beceriksiz bir Avrupa şimdi savunmasız kalacak bir de. İngiltere Başbakanı ve Fransa Cumhurbaşkanı ABD'ye gidiyor yakında. Bakalım Trump nasıl bir fatura çıkartacak önlerine. Parayı veren korumayı alır. Bence bu cümleyi kuracak tüccar Trump. Türkiye sahneye çıkabilir. Avrupa belki de 50 yıldır Türkiye'nin AB üyeliğini sürüncemede bıraktı. Tüm şartları yerine getirmesine rağmen Türkiye'yi üye olarak kabul etmedi. Şimdi pişman olanlar var biliyorum. Dünyanın 11. Avrupa'nın 4. büyük ekonomisi, dünyanın en güçlü 10 ordusundan birine sahip, 85 milyon nüfusu ve yetenekli gençleriyle Türkiye Avrupa'nın canlanmasına en büyük katkıyı sağlayabilirdi.
Şimdi Avrupalı siyasiler ve entelektüeller bunu dillendirmeye başladı. Ancak ülkelerindeki İslamifobia, yabancı karşıtlığı, aşırı milliyetçilik bu kadar yüksekken Türkiye'yi AB'ye alabilirler mi? Emin değilim. Öte yandan Türkiye eskiden olduğu gibi Avrupa Birliği'ne girmeye hevesli mi? O da meçhul. Kamuoyu araştırmalarında Türkiye'de halkın büyük kısmı artık AB'ye girmek istemiyor. Fakat Türkiye'nin AB üyesi olması halinde Rusya, Çin, ABD dengesini de hesaba katacaktır. Bakalım neler olacak? Bugüne kadar ABD ve Avrupa arasındaki sorunlar üzerine makale yazmamıştım. Çok keyifli ve konforlu oluyormuş. Hep kendi sorunlarımızı mı konuşacağız?